Hepinize selam, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok ama çok sizin işinize yarayacak. Her işte size sosyal medya, Facebook, Twitter, Instagram ya da YouTube'da her türlü hileyi göstereceğim arkadaşlar bugün sizlere. Bunu yaparsanız arkadaşlar ya abone hilesi, izletme veya bir hile size yapabilir. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizden güzel bir like bekliyorum. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Bir de yorum yaparsanız. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. İlk önce arkadaşlar açıklama kısmında verdiğim linke tıklıyoruz. Arkadaşlar o linke tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Burada arkadaşlar eğer üyeyseniz, şimdi siz üye değilsinizdir tabi. Burada ya Facebook'la ya Google'la ya Twitter ile giriş yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben bu şimdi burada arkadaşlar ben Google normal hesabım var. Onunla giriş yapacağım. Burayı keseceğim arkadaşlar. Burayı hemen kesiyorum. Kestikten sonra hemen direkt geri geliyorum. Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Ben şu an giriş yaptım. Karşımıza arkadaşlar böyle bir çıkıyor. Toplam puanı sıfır diyor. Arkadaşlar buradan ilk önce arkadaşlar eğer abone istiyorsanız siz de başkalarına abone olacaksınız. Şimdi ilk önce arkadaşlar sizin yapmanız gereken puan arttır yerine geliyorsunuz. Bakın burada çıktı zaten. Facebook'ta beğeni filan, Twitter'da takipçi, YouTube'da bakın video izle, abone olun, video beğeni, yorum ekle. Bundan sonra TikTok'ta da yapabilirsiniz takipçi, video beğeni, Instagram'da fotoğraf beğeni filan. Şimdi biz bunu geçelim ve abone olun şeyini yapacağız. Arkadaşlar kanalda var yani gerçek bu. Şimdi bazılar şeylere abone olacağım. Bakın burada puan yirmi yirmi puan vermişler. Ben şimdi bunları hemen göstereceğim. Abone olacağım ve puanım burada iki, altmış puana çıkacağız. Bunu hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu an devam ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altmış puanım oldu. Şimdi arkadaşlar altmış puanım olduğuna göre buradan siz daha çok puanlar yapabilirsiniz. Ben şimdi buraya siteniz ve sayfalarınızı ekleyin diyor. Ben buraya giriyorum arkadaşlar. Buradan hangi siteyi ve istiyorsanız tıklıyorsunuz. Ben arkadaşlar burada biz YouTube abone kanal sayfası diyoruz. Bunu arkadaşlar siz kanalınızın linkini koyacaksınız. Ben hemen kanalımın linkini koyup geliyorum. Arkadaşlar şu an bende gördüğünüz gibi sayfa daha önce size eklendi diyor. Eklendiği için arkadaşlar bunu size kanıtlamanızı söylüyor. Kanıtlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bir başka yan hesabımla bunu deneyeceğim ve size kanıtlı olarak göstereceğim.
Arkadaşlar şu an ben kanalımın linkini ekleyeceğim buraya, başka kanalımı. Yapıştır dedim. Ekleyin dedim. Tebrikler, abone sayfanıza başarıyla eklendi diyor. Bu eklen bakın şu an ilk başta altmış puanlık, şu an sıfır puan olduk. Arkadaşlar ben zaten yirmi üç aboneydim. Şu an puanlarımı bayağı bir arttıracağım. Ondan sonra bayağı bir yapacağım. Göreceğiz. Arkadaşlar ben şu an bayağı bir yaptım. Puanımı arttırdım. Hatta on üçe kadar düştü. iki yüzlere çıkardım. yetmişlere falan düştü. Şu an arkadaşlar bayağı bir video izlettim. Falan yaptım. Bakın burada yazıyor zaten izletme süresi beş puan yirmi, yirmi saniye, altı puan yirmi beş saniye, yedi puan otuz saniye, sekiz puan kırk saniye, dokuz puan elli saniye, on puan altmış saniye, on beş puan doksan saniye, yirmi puan yüz yirmi saniye. Yüksek puan arkadaşlar her zaman için hızlı size yapabilir. Şu an benimki hızlı olmamış. Şu an YouTube'uma gireceğim. Kendi kanalıma gireceğim arkadaşlar. Ondan sonra hemen girip geleceğim. Arkadaşlar şu an bayağı bir izlenmeye başlamışız. Bakın bu, bu arada otuzdu, şimdi elli ikiye yükselmiş gördüğünüz gibi. Bu elli görüntülemeye yaklaşmamıştı. kırklarda filandı. Şu yirmilerdeydi. Bu daha ben hatırlıyorsam elli dokuzlara filandı. altmış iki olmuş. Arkadaşlar görüntülemeleri yapmışım bayağı bir. Şimdi bakalım beğeni artmış mı? Bakıyorum. Artmış gibi sanki ama bilmiyorum. Bunu koymuştum. Evet bakın bunda beğeni artmış. Buna beş beğeniydi, sekiz beğeni olmuş. Bu arada arkadaşlar yirmi üç aboneydik. Bir kişi abone olmuş. yirmi dört abone olmuşuz. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Gerçekten işe yarıyor. İzletme, beğeni falan. Gerçekten yaparsanız işe yarıyordur. Bugünkü videomuz bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. İnşallah kanalıma abone olmuşsunuzdur. Hepinizi seviyorum. Hep sağlıcakla kalın. Bay bay.